Hayatta öğrenmek sadece okulda değildir.
Ortaokula gidiyorduk o zamanlar. Matematik öğretmenimiz vardı, Özer Yıldız.
Çok sessiz, sakin, içe kapanık bir çocuktum.
İlköğretim 4. sınıfta talihsiz bir kaza yaşamıştım.
Sırf bize matematiği sevdirebilmek için kendi cebinden aldığı çikolataları bize soru karşılığında çözerek, çözdürerek bize ders sevdirtti.
Öğretmenimin tavsiyesiyle izcilik kulübüne yazıldım ve daha sonra sosyal bir hayatım oldu. Belki de şu anda ezilik, küçük duruma düşen bir insan olarak yetişecektim.
Başım yarılmıştı. İlkokul öğretmenim Berin Hoca sağ olsun beni hastaneye götürmüştü.
Allah razı olsun. Sırf onun yüzünden bizim komple bütün sınıf matematik aşığı olmuştu.
Hastanede başımda durdu. Gözümü ilk açtığımda Berin Hoca'yı görmüştüm. O da beni çok mutlu etmişti.
Bize dürüstlüğü, ahlaklı olmayı, bilgiyi ve beceriyi öğreten tüm öğretmenlerimizin Burcam ailesi olarak Öğretmenler Günü'nü kutlarım.